Merhaba Tuba Büyüküstün severler. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzel oyuncu Tuba'dan yeni görüntüler paylaşacağız. Sevgili izleyicilerimiz, Tuba Büyüküstün oynadığı diziyle gündeme gelmişti. Dizide canlandırdığı karakterle seyirci karşısına çıkan ve Engin Akyürek'le birlikte canlandırdığı dizide, oyunda, rolde muhteşem beğeni toplayan oyuncudan harika fotoğraflar, harika paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Değerli izleyiciler, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisi aşk yaşıyor mu? Herkesin şimdilerde tek isteği oyuncu Tuba ve Engin çiftinden aşk dolu paylaşımların gelmesi. Tuba ve Engin çiftinden aşk dolu kareler geldikçe sizlere sunacağız. Kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.